Zeynep? Ya bu sadece iş. Kimse Miran'a adaylıktan çekil demedi. Kendi tercihi.
Anlıyorum. Tebrik ederim.
Ya senin üzüleceğin benim aklımın ucundan bile geçmedi. Bilsem söyler miydim böyle bir şeyi?
Beni yanlış anlama. Miran'la sen kardeş gibisiniz ya. Böyle bir şey yüzünden aranız açılırsa herkes gibi ben de çok üzülürüm. Bak, bunu neden yaptığını bilmiyorum. Ama eminim çok güçlü bir sebebin vardır. Gidip konuşsam Miran'la. Biliyorum anlayacaktır seni.
Ben böyle bir konunun seni üzmesine izin veremem Zeynep. Tamam. Biz bunların hepsini hallederiz. İş bu. Öyle de olur, böyle de olur. Biz boş verelim bunları. Zeynep. Hani ben sana bir evlenme teklif etmiştim. Sen de evet demiştin değil mi?
Evet.
Heh. Ben şimdi diyorum ki biz bu haberi annemle paylaşalım. Çok sevinecek.
Olur aşkım.
Sen bana aşkım mı dedin?
Demeyeyim mi?
De, de. Hep de. Sen bana hep böyle sevgi dolu bak. İçimi ısıt. Ne dersen de. Zeynep, sen benim hayatımdaki en temiz, en gerçek şeysin. Ve teksin. Bir de tatlısın. Bir daha desene.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.